Bazen deriz ya Avrupa'daki emekli, Türkiye'deki emekli. Evet, Türkiye'deki emekli artık kahvede çay içmekle sosyallik yaşıyor. Avrupa'daki emekli dünyanın her tarafında yaz tatilini eşiyle birlikte programlıyor. Ne asgari ücretlimiz ne emeklimiz bırakın tatili köyüne, evine, babasını ziyarete gidecek bütçeye sahip değil artık. Türkiye ile Avrupa'yı lütfen kıyaslamayın. 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde bir şeyleri halletmiş olmamız gerekliydi. Ama hala gördüğünüz gibi emeklimiz, asgari ücretlimiz geçim derdinde. Bir kemik, bir deri kaldı. Ama Avrupa ile bizleri mukayese edenlere bakın, Avrupa'nın emeklilerine Yunanistan, Türkiye, Uzak Doğu birçok yere geziye gidiyorlar. Sosyalliği yaşıyorlar. Benim ülkemde bunları biz ne zaman yaşayacağız? Benim emeklim, asgari ücretlim ne zaman köyüne rahat gidebilecek? Ne zaman bir tatil bölgesine gidecek de bir tatil yapacak? Bırakın bunları, çocuklarının eğitim masraflarını karşılayamıyor, ev kiralarını ödeyemiyor. Kahvehanedeki içtikleri çaya da sosyallik demek durumunda kalıyorlar. Değiş artık Türkiye, değiş.